Sen vur. Sen vur.
Şunun tepesine çıkabiliyor muyum? Bütün tepeleri kapatmışlar ya. Bir dakika sonra.
Hasan orada takılsın da. Gerçek vardı onlar. Bot değil onlar.
Nerede?
Ferison.
Help!
Ananı avradını ya abi, yatmayın yere yatmış.
Geldi be.
Abi sol çatı at.
Yürü gidelim bizim adama.
Kimse gelmeyecekse çekin mi abi sol çatıya?
Ben atacağım sana.
Ya nasıl yatıyorlar ya?
Ben sana attım mermiyi. Al mermiyi al.
Abi ileride öldüm, tepede adam.
Mermiyi al ara, garajda.
Vurdunuz değil mi onu? Önünüzdeydi adam.
Bunların adamıydı o büyük ihtimalle de kaldırmaya doğru gitti.
Kaldırmaya gitmiştim. Abi adam çok pis atıyor ya.
I'm recalling a teammate.
Aynı yere gidiyorum ben.
Thanks.
Git git geliyoruz.
Tamam. Adam yok oldu ya.
Etkinliğe girmiştir. Nereye gidecek başka? Etkinlikte pusuyordur şimdi. Dur lan bir şey gördüm sanki ha. Bir şey gördüm evet tepemde.
Görmeye çalışacağım tepede.
Evet. Bıçak bıçak bıçak.
Tamam abi.
Awesome.
Fişek var bunda. Ama mermisi yok. Dürbün atıyorum gel buraya abi al bunları da.
Awesome.
Abi yirmi saniyesi var bunun.
Yok yok al. Hadi gel gidelim. Yok bana hiçbir şey lazım değil.
Birazdan düşerse tepeme harbiden çok severim artık.
Ya.
Birisi bir şey gönderdi la. Tamam. Hı. Abi alın şunları. Daha fırlatıyor.
Ne yapıyoruz? Ha güzel. Baloncuk aldık lan.
Ya şunun sesini kapatabilsek keşke ya. Araç mı geldi? Yanlış mı duydum ben?
Al sen korkutma beni.
Şu üste çıkılabiliyor ama. Çok iyi yer buldum abi. Ama buradan adamları görebilirler. Bizi görebilirler. Dışarıdan bakılınca çok rahat görülüyor burası. <clears throat> Ben görüyorum.
Göremiyorum. Oraya ben de çıksam ben de görüyorum Furkan abi.
Hadi canım. <laughs> Buradan pompalı. Nereye fişek atmışlar?
Haritaya fişek atmışlardı da.
Tamam, ben bir şey göremiyorum ya. yirmi lira para var, bir şeyler alalım öyle gidelim. Ben fullenirim herhalde sonra.
Ben dört x var verebilirim. beş elli altı var burada. Burada da beş elli altı var lazımsa.
Şimdi uzatılmış şarjör. Şöyle. Bir de mermi çekelim.
Kastı.
Tamam. Benim kasmam biraz sana. Hadi gidelim.
Botmuş da. Hoppa yirmisini aldım direkt. Adam botla fight diyor ya. <laughs> Şuradan beş elli altı çekip geliyorum hemen. <laughs> beş elli altı çekip geliyorum hemen.
Hmm.
Ben şuradan altmış tane.
Basma.
Garajı alırız. Bura açılmış mı?
Aa.
Mena.
O tıt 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 kastı kastı.
Kastı kastı.
Burada dolu mu lan? Araç geliyor.
Marked a location.
Soldan araç.
Oynayalım.
Çatıya çıktı.
Aldınız onu da, helal be. Ben <laughs> İki kişiyi ben mi almışım lan? Yok, birini almışım. Lan.
I got supplies.
Yok, birini ben almışım.
Büyük ihtimalle.
Tesla Mesla.
Hayır, senin M dördün mü yoktu? Niye söylemedin?
He. altı x abi var abi bunda. beş el altı da var. Gene alın.
altı x ben de attım.
Doğru doğru beş el altı var bunda.
Şu miniyi al bakayım neler neler yapacağım. Büyük ihtimalle öleceğiz.
Lastiğimizi almışlar ya.
<clears throat> Harbi mi?
He. Arka lastiği almışlar.
Marketten çekelim ya. Bir tane hemen, hemen çekelim.
Kolsuzlar ya. Şunun Tesla'sını alam giden mi?
Araba arkadaşlar yani.
Ben gidiyorum.
Ben havada biniyorum abi süpürgeye. O tip ne öyle al. <laughs> Beni almadın, beni almadın. <laughs> Beni almadın, beni almadın.
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Adam ne diyor?
Oh be, ne güzel fight döndü.
Kasma.
Ananı oğlum, bu kasma ne? Bu A V M'lerde falan var.
Rushlayalım abi.
İstersen yap. İşte bilmiyorsun.
Ben bir gideyim bakayım mı diplerine?
Bakıyor bir tanesi.
Ben bir gidiyorum diplerine hemen.
A V M'li bakıyor.
İkiler. İkiler ikiler. Yanlış görmediysem. Üçler.
Girdim ya.
Üç oldular. Ya abi ya.
İkisi birden araç üstüme. Girmeyin girmeyin, ikisi de aynı yerde.
Helal helal. Abi direkt finish'ini de kurtulsunlar. Arka geldi.
Candayım abi. Candayım, dikkat et.
Ne? Finish atıyor direkt.
Allah belanı.
Çabuk çabuk abi bizi gel.
Abi başka bir yerden çekiyor.
He.
Don't give up.
Vay amına koyayım.
Your teammates can still recall you.
Atlayabiliyorsun, gir abi kaldırmaya direkt.
Oğlum bir süpürgeye basmıyor amına koyayım.
Allah belanı versin, süpürgeye basmıyor. Anasını sikeyim böyle modun.
Bunlar bunlardan mı?
Ananızı sikeyim P K'lar. Amına kodum çocukları, işleri güçleri yok, bizi ghostluyorlar resmen.
Tiplere bak ya.
Amına kodum kaşmer o çocukları. Oyundan zaten anasını sikeyim oyunu. Ananı sikeyim oyun karı.